Köfteli iç pilav. Malzemeler: 400 gram kıyma, 1 soğan, 1 yumurta, tuz, karabiber. İç pilavı için 2 su bardak pirinç, 1 soğan, 1 çorba kaşık dolmalık fıstık, 2 çorba kaşık kuş üzümü, 1 çay bardak bezelye, 1 tutam dereotu, tuz, karabiber, yeni bahar, sıvı yağ, su. Patlıcan sos için 2 domates, 1 patlıcan, 2 diş sarımsak, zeytinyağı, tuz, karabiber. Hazırlanışı: Pilavı için tencereye 1 adet soğanı ve dolmalık fıstığı alıp kavurun. Kavurduktan sonra üzerine 2 su bardağı pirinci ilave edin. Kuş üzümünü ilave edin. Birlikte kavurun. Kavurduktan sonra üzerine sıcak su ilave edip pilavı pişirin. Pilav piştikten sonra üzerine 1 çay bardağı bezelyeyi ilave edin. Üzerine dereotu ekleyin. Üzerine tuz, karabiber ve yeni bahar ilave edin. Köftesi için ise karıştırma kabında kıyma, rendelenmiş soğanı ve 1 adet yumurtayı ilave edip yoğurun. Köftenin yarısından fazlasını kek kalıbına dalyan köfte yapar gibi yayın. İçine iç pilavdan ekleyin. Kalan köfteyi kek kalıbının üzerine kapak yapıp kapatın. NC'de ısıtılmış olan 190 derecelik fırında pişirin. Üzerine sarımsak ve rendelemiş domatesi ilave edin. Servis tabağına köfteli iç pilavı alın. Üzerine patlıcanlı sosu dökerek servis edin.